Küpe yapıyoruz ama bu sefer şuradaki şekerin içinden çıkan hediye kalıplarla. Paketin içinden şöyle şeyler çıktı. Bir de baktım ki kalıplar var. Dedim ben bunlarla küpe yaparım. Çok anlık bir tasarım yapıyoruz. O yüzden elimin altında olan malzemelerle hızlıca bir şey yapacağım. Madem parlatıyoruz, biraz daha parlatalım. Uzun zamandır bu tekniği uygulamıyordum, özlemişim. Kaldıralım. Kalıbın önemini görüyorsunuz, yanlarını kesmiyor. Ama bunları düzelteceğiz. Şimdi fırına gidiyorlar.